Öyle bir insanı seveceksek onun Allah'a olan bağlılığı için onu sevelim. Ona onun için itibar edelim. Dostlarımız Allah sevgilileri, Allah dostları olsun. Onlarla insan hakikaten çok rahat ediyor. Onların yanında samimi ve rahat hissediyor. Ama dünya ehliyle iş çok zor. Dünya ehli ve hep azarlamak, kırmak, beğenmemek, aşağılamak, aleyhinizde konuşmaya yönelik. Onlara itibar ettiğiniz zaman içinizde hep karamsarlık, sıkıntı ve bela oluyor. Onun için anneannem intisap ettiği gün hocam Kenan Rıfai, yüz dostun varsa maddi, doksan dokuzunu terk et, biriyle de az görüş lafını almış. Ve gelmiş bütün komşularına demiş ki, toplamış hepsini o gece, artık sizle görüşemeyeceğim. Hepsi demişler ki neden? Çünkü eteklerinden feyz akan bir öğretmen buldum. Ama sizle konuşursam onun manasını idrak edemem. Hepsi gelmişler. Hepsi gelmişler. Allah razı olsun anneanneciğimden, bizim de delilimizdir. İşte Allah dostuyla oturan huzur bulur.